Herkese tekrardan selamlar. Bugün günümüzde bu dergiler hala okunur mu veya okunmalı mı gibi bir video yapmak istedim. Bu videonun konusu günümüzde işte bu dergilerin hala giderleri var mı? İlk öncelikle ben bu dergilerle olan biraz geçmişimden bahsetmek istiyorum. Level dergisini iki bin on yedi yılından beri okuyorum. Kendisi bir oyun dergisi. Günümüzde çıkan oyunları falan inceleyen editörler var ve yazılar yazıyorlar. Chip dergisi ise tamamen teknoloji dergisi. Chip dergisi üç ayda bir çıkar. Chip dergisi ile ilgili geçmişimde iki bin on sekizden beri okuyorum. üç ayda bir çıktığı için çok fazla dergim yok. Şöyle göstereyim. Hani şu ana kadar okuduklarım bunlar. Bazıları büyük ihtimalle çöpe gitmiştir. Bazıları kaybolmuştur. Bazı aylarda da hiç almamışımdır. Dediğim gibi yılda zaten dört kez çıkan dergi bunlar. üç ayda bir çıkıyor çünkü. Level dergisinin ise yani tüm serileri olmasa da şöyle bayağı şeyi var. Yani kısacası bu dergileri bayağıdır okuyorum. Hatta şu an kapağa koyduğum dergi iki bin on dokuz yılına ait. Şimdi Level dergisinden bahsedecek olsak Level dergisi oyun dergisi. Biraz için göstereyim. iki bin on dokuz tabi bu. Oyun dergisi, oyun inceleme yazıları yazıyorlar. Her ay bir kapak konusu oluyor. Gerçi şu an Level dergisi iki ayda bir çıkıyor ama yani oyun inceleme yazıları yazıyorlar. Aynı zamanda yanında da poster hediyesi var. Şimdi Level dergisine baktığımız zaman günümüzde ben iki bin yirmi üçün son sayısını okuduğum zaman, iki bin yirmi dördün son sayısını okuduğum zaman arkadaşlar Level dergisi bayağı bir çocuklaşmış. Yani şöyle söyleyeyim, şu an Oyungezer diye de bir dergi var. Eskiden de vardı. Eskiden yazılı basın olarak çıkıyordu Oyungezer. Oyungezer şu an dijital kendi sitesinde çıkıyor. Yani dijital olarak erişebiliyorsunuz. Oyungezer ücretsiz, kendi sitesine gidip okuyabilirsiniz. Oyungezer dergisi de Level'den ayrılan ekibin kurduğu dergi. Ve bana kalırsa aslında iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında da evet bazı Oyungezer dergilerini okudum. Fakat iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında da Oyun Gezer'in yazıları bence Level'den çok daha iyiydi. Hani çok daha detaylıydı. Level genel olarak çok resime ağırlık veren dergiler, dergi çıkarıyor. Gerçi iki bin on dokuz iki bin on sekizde hani biraz eşit gibiydi ama mesela örnek vermem gerekirse şuradan yeni bir tane sayı bulmaya çalışalım. iki bin yirmi iki bunlar. Bulabileceğim mi? Hani iki bin yirmi üçe ait bir şey arıyorum ama bulamayacağım gibi. Ta Ghost of Tsushima'ya kadar gittik de. iki bin yirmi iki var mesela. Hani yıldan yıla resimlerin arttığını, yazıların azaldığını görebilirsiniz dediğim gibi. Hani çok dolu değil içeriği kısacası Level'in. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu dergi artık günümüzde iki ayda bir çıkıyor ekonomi yüzünden ve fiyatının güncel olarak doksan lira olması lazım. Günümüzde siz yazılı basın okuyacaksanız ki ülkede zaten dergi alan insanı geçtim kitap okuyan, yani okuma alışkanlığımız olmadığı için bu ülkenin, Türkiye'nin yani okuma alışkanlığımız olmadığı için çoğu kişiler daha çok görsel medyaya yöneliyorlar. Dergiler günümüzde satılmıyor ve çok alıcısı olmadığı için de uçuk fiyatlara satılıyor. Şu an Level'in son dediğim gibi son çıkma son çıkan dergisinin fiyatı doksan küsür lira olması lazım. Ben şahsen bu noktadan sonra Level dergisini okumanızı önermiyorum. Bu arada soracaklar varsa ben Level dergisini hiçbir zaman posterleri için almadım. Hatta posterlerin birçoğunu arkadaşlarıma dağıttım.
Ben genel olarak yazı, yazı yazıları okumak için alıyordum oyunlarla ilgili. Çünkü yani genel olarak oyunlara genel bir perspektifte bakış açısı sunuyor bu dergiler. Hani dediğim gibi hiç bilmediğiniz oyunları belki oynayasınız gelebiliyor okuduktan sonra. Fakat şu an önermiyorum. Oyungezer varken hele hiç önermiyorum. Dediğim gibi kendi sitesine gidip Oyun Gezer'in Oyungezer dergisini ücretsiz bir şekilde okuyabilirsiniz ki Oyun Gezer'in bence editörleri falan filan çok daha iyi Level'e göre. Level biraz aslında on beş ve on dört yaş altı kitle için uygun. Yani dediğim gibi iki bin on yediden beri neredeyse okuyorum. iki bin on yedide arkadaşlar bu dergilerin kapağı hatta kartondan yapılıyordu. Böyle jelatinli değildi yani kartonun içinden dergi çıkıyordu. O zaman çok şık gözüküyordu. Ama günümüzde artık öyle değil. Level'i bir kenara alırsak şimdi Chip dergisinden bahsedelim. En baştan başlayalım. Dediğim gibi iki bin on sekizden beri okuyorum. üç ayda bir çıkıyor. Dolayısıyla yarıda taş çatlasın dört kez alabiliyorsunuz bu dergileri. Bu dergilerin sonuncusu şu an elimde var. iki bin yirmi dördün üçüncü sayısı şöyle gördüğünüz gibi bakın. Odaklıyorsa kamera ve seksen dört lira doksan kuruş. Baktığımız zaman şu son zamanlarda özellikle bedava antivirüs programları falan filan dağıtmaya başladılar. Dediğim gibi birkaç yazılım dağıtıyorlar. İçinden kodu çıkıyor. Onun için belki biraz satışlar artmış olabilir fakat fiyatı hala pahalı. Fakat Chip'e bakacağımız zaman Chip komple bir teknoloji dergisi. Bilgisayar dergisi değil bakın. Chip komple teknoloji dergisi olduğunu söyleyebilirim. Böyle sayfalarını biraz göstereyim. Yani telif hakkı falan zaten girmez büyük ihtimalle. Türkiye'de satın alan yok. Ha bir de şundan bahsetmedim. Bu dergi arkadaşlar Türkiye'de çıkan bir dergi değil. Şimdi gördüğünüz level komple Türk dergisi. Aynı şekilde Oyungezer de öyle. Fakat Chip Türkiye'ye ait bir dergi değil. Chip'in orijinali Almanca bir dergi. Almanya haricinde birkaç farklı ülkede daha çıkıyor ve arkadaşlar Chip'i okumaya başladığınızdan beri, ben iki bin on sekizden beri dediğim gibi okuyorum. Şunu fark ediyorsunuz arkadaşlar, çevirileri makine çeviri, otomatik çeviri. Ve mesela şurayı göstereyim, mesela rastgele bir sayfa göstereyim. Okumaya bir çalışın videoyu durdurup şöyle. Metinde anlam karmaşası hissedeceğiniz bir durdurup okumaya çalışın. Makine çeviri yani orijinali Almancadan çeviri olduğu için ve editörler de büyük ihtimalle çevirmediği için, yani kısacası çeviri gibi bir hizmetten yararlanıldığı için derginin çevrilmesinde anlam karışıklığı çok var. Dediğim gibi bu altı senedir böyle, iki bin on sekizden böyle dergi. Kısacası dergiyi anlamak biraz zor. Bazen burada ne oluyor gibisinden şeyler demeniz mümkün. Yani ne anlatıyor gibisinden şeyler demeniz mümkün. Yani dediğim gibi dergide bir anlam karışıklığı var. Bu büyük ihtimalle makine çeviriden dolayı kaynaklanıyor ki. Yani herhangi bir şekilde kendileri çevirmiyor dergiyi büyük ihtimalle. Otomatik çevriliyor. Eğer kendileri çevirse bu kadar fazla anlam karışıklığı olmaz. Eğer kendileri çeviriyorsa da bu kadar fazla cidden anlam karışıklığıyla dergiyi çeviriyorlarsa da hani onların işten atılması lazım bence ama hiç zannetmiyorum hani. Dediğim gibi içeriklerin hepsi Almanca dergideki içeriklerle aynı. Birkaç tane galiba şu arkada bizim işte Türk editörlerin yazdığı şeyler var. Bunları galiba Türk editörler yazıyor diye biliyorum. Bu son arkada da işte şeylerle ilgili şey var.
Mesela şurada Chip yayın yönetmeninin yazısı falan var. Kısacası bu dergilerde anlam karmaşası var. Anlamanız biraz zor olabilir. Dediğim gibi makine çeviri kullandıklarından kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Fiyatına bence hak eder şu an. Çünkü teknolojiyle ilgili birçok yani son çıkan gelişmelere haberdar olabiliyorsunuz. üç ayda bir çıkıyor zaten dergi. Öneriyor mu derseniz arkadaşlar anlam karmaşası çok fazla can sıkıyor. Hani ne dediğini anlamıyorsunuz bazen. Bu benimle alakalı değil. Bu tamamen çeviriyle alakalı. Almanca biliyorsanız gidip Chip'in Almanca dergilerine internetten ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Türkçelerine internetten ulaşamıyorsunuz. Fiyatı şu an level'e göre daha uygun ve bence içeriği daha doyurucu. Çeviri sıkıntısı olmasa kesinlikle alınabilecek bir dergi. Şöyle bir. Hani dediğim gibi içeriğinin doyurucu olması güzel bu dergilerin iki bin on sekizden beri böyle. Ben almaya başladığımdan beri böyle. Fakat anlam karışıklığı açısından bir sıkıntı var. Şimdi fiyat konusuna gelince üç ayda bir çıktığı için seksen dört lira da olsa yüz lira da olsa çok koymaz. Çünkü zaten üç ayda bir çıkıyor yeni sayısı. Dolayısıyla üç ayda bir para vermeniz ve seksen dört lira gibi bir para vermeniz güzel. Fakat Level dergisi cidden alınmaz. Belirli sayılar hariç. Mesela yılın oyunları sayılarını alabilirsiniz. Bakayım bir bende duruyor mu? Duruyormuş mesela. iki bin yirmi bir yılın oyunları. Yılın oyunları sayıları cidden güzel oluyor Level'in. O yüzden yılın son ayı veya yeni yılın ilk ayı dergi çıktığı için bu sayıları alabilirsiniz yılın oyunlarını. Aynı zamanda bu arada koleksiyonlukla uğraşıyorsanız da yılın sayıları, versiyonları internette iyi fiyatlara satılıyor. Hani benimkilerin kondisyonu çok kötü olduğu için şey olmaması normal. Onun haricinde başka üç yüzüncü sayı vardı bir ara ama burada bulamadım. Umarım çöpte değildir. üç yüzüncü sayı özel tüm level dergilerine bir arşiv yapmışlardı. Fakat üç yüzüncü sayı maalesef ki şu an elimde değil. Bakıyorum, evet değil. Mesela bakın başka bir tane daha yılın oyunları kapağı. Dediğim gibi hani leveli yılın oyunları için alabilirsiniz hani. O zaman çok daha içeriği doyurucu hale geliyor. En eski sayıyı bulayım bir de. Evet, şu anda elimde bulunan en eski sayı da bu arkadaşlar. Kasım iki bin on sekize ait. Şurada görüyorsunuzdur. Üzerinde R D R iki kapağı var. Büyük ihtimalle R D R ikinin çıkış yazısı burada var. Aynen öyle mesela. R D R iki komple incelemişler. Artık böyle incelemelere çok fazla görmüyoruz. Mesela şurada sadece beş sayfa R D R iki incelemiş adamlar. Artık bu formatta değil. Özellikle Tunan Ertaş ve Kürşat Zaman döneminden sonra level biraz daha bence kötü yöne gitmeye başladı. Her neyse ama dediğim gibi teknolojiye ilginiz varsa Chip'i okuyabilirsiniz. Anlam karmaşası var. Ama onun haricinde bir sıkıntı yok arkadaşlar dergilerde. Hani gayet rahatlıkla okunabilen dergi olmadığını bilin yeter ama cidden içindeki bilgiler bazen cidden muazzam oluyor. Kendini çok tekrar ettiği oluyor bu arada, işte Windows kısa yolları, Carturt kendini çok tekrar ettiği oluyor derginin. İçeriğinin tekrar ettiği oluyor. Yani içeriğini sürekli bazen tekrar ediyor. üç ayda bir çıkmasına rağmen dolduramadıkları olunca önceki sayılardaki şeyi yeni sayılara koyuyorlar. Hani dediğim gibi içerik tekrar ediyor. Bu normal hani.
Evet, yani başka diyebileceğim bir şey yok. Kısacası Level bana biraz para tuzağı gibi geliyor. Özellikle bedava alternatif varken, Oyungezer gibi çok daha dolu yazıların olduğu Oyungezer gibi bir alternatif varken bence Level'in sadece yılın oyunları sayısını alsanız yeter. Yılın oyunları sayısı cidden çünkü Level'in güzel oluyor. Evet, bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz bu dergilerle ilgili geçmişimden bahsetmek istedim ve de bunların hala iki bin yirmi dört yılında yani almalı mısınız gibisinden bir video çekmek istedim. Ya konsept de bu arada çok değişik oldu. Normalde böyle bir video çekmeyecektim. Hani dediğim gibi Level tarafında yılın oyunlarını alın. Onun haricinde komple gidin Oyun Gezer'den okuyun. Zaten dergileri bedava internette var. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.